Sibel Can'ın eşi Hakan Ural, Hülya Avşar'ın eşi Kaya Çilingiroğlu ve Ebru Gündeş'le aşkı dillere destan olan eski futbolcu Kerem Alışık. Kendi ifadeleriyle 3 silahşörler. 3 silahşörler halı sahada öylesine iddialı ki Beşiktaşlı futbolculara açık açık meydan okuyorlar.
Biri Hülya Avşar'ın eşi Kaya Çilingiroğlu.
Yine bana kaldı günahları, sora sora buldum Bağdatları.
Diğeri Sibel Can'ın eşi Hakan Ural.
Aman sakın ola kimseye aldanma, aman boşu boşuna sevdalanma.
Üçüncüsü ise bir zamanlar Ebru Gündeş'le büyük aşk yaşayan Kerem Alışık.
Adem, sana bir sözüm var, ah Adem, aşkından gözüm var.
Bu üç silahşörün içtikleri su ayrı gitmez. Kaya, Kerem ve Hakan hafta içinde bir halı sahada aynı takımda top oynuyorlardı. Kaya Çilingiroğlu orta sahada harikalar yaratıyor, Hakan pasları veriyor, Kerem golleri sıralıyordu. Ama rakip de boş durmuyordu bu arada. Üç silahşörlerin takımı minyatür kale maçta devreyi 5 farkla yeni kapatmıştı. Ancak ikinci yarıda toparlandılar. Kaya Çilingiroğlu nefis hareketlerle herkesi büyülüyordu. Kerem Alışıksa bir gol makinesiydi sanki. Golleri peş peşe sıralıyordu. Rakip şaşkına dönmüştü. Kerem'i bir türlü tutamıyorlardı. Kerem, Kaya ve Hakan'ın takımı 5 farkı kapatmış, beraberliği yakalamıştı. Bir pozisyonda da penaltı kazanmazlar mı? Sahada tartışma başlamıştı. Ama Kaya Çilingiroğlu penaltıyı dışarı atınca iddialı maç berabere bitti. Sıra soyunma odasında röportaj yapmaya gelmişti.
Biz üç silahşör. <laughs>
Rakibe takılmadan edemiyorlardı.
Doğan'ı gördün mü? Yüzünü gözünü kapıyor. Rezil oldu. Karısı görecek her gün. Evine gidemiyor.
Neydi Hakan o? Bizi buz hokey maçına çağırsalar gitmeyiz. Bu niye futbol maçı? <laughs>
Hülya Avşar'ın eşi Kaya Çilingiroğlu minyatür kale maçta çok iddialıydı.
Çift Mehmet Alpay falan davet ediyorum ve yeneriz onları kesinlikle. Öyle bir iddia atıyorum ortaya.
Kerem Alışık daha da ileri gidiyordu.
Amokachi, Yanko. <laughs>
Üç silahşörlerin bu düello teklifi Beşiktaşlı futbolculara duyurulur.